Yavaş nereye gittin oraya?
Yürüyerek mi?
Yavaş be.
Ne yavaş?
Merhaba arkadaşlar.
Gidemeyecek gibi parayla kalksan kapalı.
Çanakkale'den bir kamp balıkçılık
Ben de geleceğim.
Yok yok ha orada.
Böyle gitmen için aga.
avındayız. Cihat kardeşim Yunanistan'dan geldi.
Merhaba.
Osman Diyarbakır'dan geldi.
Saçlar dağınık, niye çekiyorsunuz?
Olsun, kim bakacak oğlum sana? Alan almış zaten seni, satan satmış.
Ha.
Yerleştik. Hüseyin.
Radara bakma lan bakalım.
Hamdi. <laughs> Merhaba de.
Merhaba.
Bakalım bir video yapalım dedik.
Yok kayalıklarda yap.
Balık yok, deniz çarşaf. Deniz çarşaf, balık yok. Bakalım. Yerleştik buraya, balık olmasa da kamp var.
Yaşasın dostluk.
Bari deme bak.
Evet. Bakalım bir vuruş yapmıştı. Şuna bir yoklayayım bakayım. Belki nasibimize çıkar bir şeyler.
Her doğru her yerde söylenir be can.
Ha?
Her doğru her yerde söylenmez. Şu an bütün piyasa bizi bekliyor. Yani.
O kırmızı
Bütün piyasa halkı bizi bekliyor.
gemi hoşuma gidiyor.
Ha.
Radarına baksana be.
Veysel bir tane ben de çekeyim. Belki şansıma bir şeyler gelir.
Bak belki vardır onda.
Belki olabilir.
Bazen oluyor ha.
Demin vurdu ya.
Bazen oluyor ha.
İnşallah be. Elimiz balığa koksun bari.
Hmm. <laughs>
Demin vurdu. Bekledik ikinci, üçüncü vuruşu yapsın.
Ya senin saçlar bayağı beyazlamış ha.
Beyazladı be. Karı beni mahvetti.
Belki üstüne yatmıştır.
Karı seni mahvetti be.
Evlendikten sonra oldu.
He?
Evlendikten sonra oldu.
Sen de bir kurumda biraz beyazladın. Bir tane saçma sapan bir kurumda biraz beyazladın.
He?
Ondan sonra güzel geldi.
Bunun için ne dert etmişsin be.
Bundan sonra böyle.
Sal suyu. Yok bate ha.
Adam solak.
Ya be Osman zor toparladı.
Bir de benim kolum sakat.
Bir de kolsun.
Sakat kolla çekiyorum.
<laughs> Adam bir daha yapıyor.
Veysel sakat kolla çekiyorum kardeşim.
Yem bile mi duruyor be?
Yemler de duruyor işte, almamış yemi de.
Biraz yemiştir be.
Vay, yaptı bir vuruş ama ufak balıktı herhalde.
Nedir mi ya?
Tam öğlen saatine doğru geliyoruz artık. Evet, Hamdi'ye bir vuruş.
Bak uzaktan.
Ha? Ne yaptı? Şapka nerede? Şapka kalmış arkada, bırak. Çek çek, al onu. Çok güzel kaldırdı. Güzel kaldırdı. Daha ne kaldıracak? Çanı nereye kaldırdı? Üstünde mi? Ha. Yok. Yokla bakayım. Yokla yokla. Rüzgar da biraz yatırmış ya.
Yoksa da dağıttı onu, çek. Çek gitsin.
Balık uzakta. Acele et.
Acele dedi. Ne güzel kaldırdı, ne güzel kaldırdı bunu yukarı kadar.
Şu an bakalım ya.
Yani şey olmasa bile yemi parçaladı.
Abi
Yem değil ama.
Bilmedi herhalde.
İyi mi?
Yeni koymuş.
Bir daha şey yap. Yerine devam.
Şapka gitti.
Şapka burada burada. Yememiş. Çok güzel kaldırdı ama. Abi ikinciyi vurmayacaktı be. Olsaydı vururdu.
Tamam bekleyen gelecek.
Ne bileyim. Merhaba arkadaşlar. Meramızı değiştirdik. Geldik yeni meramıza. Yerleştik. Yerleştik, attık oltalarımızı.
Yine bekliyoruz.
Bu ay Nisan sonu ve balık maalesef yemiyor.
Hep beklemede.
Yok hatta, olsa belki yiyecek ama balık yok. Balık yok, balık. Var balıkçılar çevrede ama nasip, attık bakalım. Bugün yarın bu merada avlanacağız bu akşam. Olursa bir şey. Olmazsa <clears throat> yapacak bir şey yok. Evet, esiyor biraz hava. Sobamızı kurduk buraya. Kardeşim, çayı mı demliyorsun? Yaparsın be. Evet. Aferin. Diğer meradan çöplerimizi topladık. Soba tutuşturuyor.
Tamam buna göre şekil yapıyoruz ya, şurada
Açın bakalım. Dur dur. Şu turuncuyu da dur açacaksınız. Dur dur.
bir tane var. Turuncu var.
Turuncu var, turuncu yok. O değil, o değil, o değil.
Abi o olmaz.
Cihat'ın orada. İki tane turuncu, iki tane sarı olacak.
İki sarıyı açtık. Bir tane daha turuncu olacak.
Tamam.
Değil mi oğlum?
O da.
Şuralarda bir yerde.
Yok be yok. Yok.
İki tane açtım ben.
Dur. Dur.
Turuncu aynen.
Tamam o zaman. Tamam böyle böyle.
Tamam şey
Burası ağzı tamam.
Ha, tamam.
böyle çevirelim.
Dur. Ha böyle çevir, gün şey yapmasın.
Böyle değil mi?
Hı hı.
Uçurur mu?
Aynen öyle.
Yok yok, şeye karşı olmasın.
Yok yok.
Ha, şey tarafı bırak.
Çekeceğiz, yatağı şişireceğiz. Şişme yatağı.
Yatağa çek.
Dur yani şu kapı kapanıp açılacak ya. Gel ta buraya be gel. Kim gelecek gel.
Ha, düz yer düz.
Gel. Asla götür şey.
Biz zaten kullanmıyoruz. Ben fiyat kullanıyoruz.
Arka tarafı.
Çadırı değil mi abi?
Arka tarafı az daha böyle yap. Az daha böyle yap.
Hiç memnun kalmadım.
Gel buraya gel. Gel. Şişme yatak var gel.
Dene bakalım.
Kapı kapanıyor mu? Hı, tamam. Tamam sıkıntı yok.
Tamam. Şimdi
Oğlum böyle biraz daha alalım.
ha şöyle daha iyi Cihat.
Ha?
Böyle daha iyi.
Tamam.
Buradan kalkıyor ama.
Bastıracağız, çakacağız, çivi çakacağız.
Bastıracağız. Şeyi yatağa atmak zaman ağırlığını kurtarır mı?
Kurtarır yatak bir de iki çanta atalım tamam.
Şimdi ağır bir şeyler atalım. O çantaya falan getir. Dursun şunları atalım. Hadi hadi. Bunlar şey yok.
Neyse neyli tost var ben.
Hüseyin spine mi gidiyorsun? Git taşlara git. Dipte bulamadık. Spinde belki bir kofana mofana. Akya makya bir şey gelir. Alırız bari bir şeyler. Oh, balık yok, sucuk yiye yiye. Sucuk gibi olduk.
O biraz alandan şey yapıyor.
Bize tost diyeceğim, tost.
Tost. Hadi bakalım.
Evet, kaşarlı, yumurtalı, domatesli.
Hadi bakalım. O soba niye tutuyor ya? İyi sıkıştırılmadı o.
Onu ateş yap, ben yap.
Ateş. Azıcık vursana çekiçle. Üstten.
Tamam be, tamam, önemli değil şu an çaydan.
Bırak tutmaya bir şey olmaz. Evet.
Hayır hayır öteki durur.
Hamdi arkadaşımıza bir vuruş. Çek bakayım, çapraz geliyor. Oo, çek çek çek. Geliyor geliyor. İki tane Drakonya. <laughs> Bak. <laughs> İki tane nasıl öyle oldu?
İki tane Drakonya. Abi oraya atınca direkt belli geliyor.
Abi sen Zula'yı buldun.
Hamdi buldu.
Double Dragon. Sonunda.
Yeni at.
Beklediğimiz vuruş.
9 değil.
Yeni attım bunu be.
9 değil. Oo çekemiyorlar.
Git suya gir, suya gir, suya gir.
Bura büyük galiba.
Veysel bunu yeni atmışsın da 2 dakika etmedi be.
Hüseyin'in dediği gibi.
Daha yeni attı bir daha.
Yere atması korkuttu beni de.
Hadi Veysel'im, hadi göreyim seni koçum benim.
Kapalı mı? Yorum yapmıyor.
Yorum yapmıyor. Nazara gelmesin diye. Geliyor, geliyor. Veysel suya gir, suya gir.
Taş.
İçine gireydim be suyun.
Balığa bak, balığa, balığa.
Oo oo oo.
Çupraya bak.
Ha geliyor. Geldi geldi geldi.
Of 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 of. Oo.
Getir yana buraya lan.
Dur dur dur. Ben sana dedim suya gir be. Ben sana dedim suya gir be. Dedim suya gir. <laughs>
Aga.
Ulan bekle.
Pasta direkt silah koydum.